Toplumsal gelişme arkadaşlar. Bugünkü konumuz Ümrancığım.
Evet hocam.
Neymiş konumuz?
Toplumsal gelişme.
Evet, bir anda toplumsal gelişme diye hızlı bir giriş yaptım ben.
Evet.
Ee, değişmeden gelişmeye geçtik. Şimdi değişme dediğimiz zaman ilerleme de var, gerileme var, değil mi?
Evet.
Değişme deyince aslında böyle sanki tek bir boyuttaki bir değişmeden bahsediyoruz, değil mi?
Evet.
Mesela ne olabilir? Ee, eğitimdeki değişmeler. Bir Türkiye Cumhuriyeti'nde işte e, Arap harflerinden Latin harflerine geçiş, bir değişme, değil mi?
Evet.
Olumlu yönde, pozitif yönde bir değişme. Bu bir değişme. Ama gelişme dediğimiz yönde arkadaşlar, gelişme dediğimiz zaman istenilen yönde birden fazla alanda, dikkat edelim, birden fazla alanda ortaya çıkan değişmeler ve olumlu olmak zorunda arkadaşlar. Tamam mı?
Evet.
Değişme olumsuz da olabilir toplumda.
Ama gelişme
Mesela olumsuz, mesela kişi başına düşen gelir miktarı bir ülkede düşebilir. Mesela on yıl önce e, kişi başına düşen gelir miktarı yüz lirayken bugün mesela altmış liraya düşebilir on yıl sonrasında kişi başına düşen bir, mesela işte çok şey bir rakam atmaz ya at, <laughs> şey bir e,
basit.
basit, evet, yani çok böyle e, geçerli olan bir kavram olarak demiyorum ama kişi başına düşen gelir miktarının azalması belirli bir alandaki e, değişmedir ve olumsuz yönde bir değişmedir arkadaşlar. Ama gelişme dediğimiz zaman bir toplumda istenilen yönde olumlu ve birden fazla alanda karşımıza çıkan değişmeleri ifade eder arkadaşlar. Tamam.
Evet.
Gelişmek mesela ekonomik alanda, sosyal alanda, e, gerçi burada yazmışız toplumsal gelişmenin unsurları demişiz. Burada çok tatlı tontiş teyzeler var, değil mi? Bunlar bu bilgisayarla dünyayı görebiliyorlar.
Evet.
Değil mi? Bu, yani şimdi bilgisayarın, e, internetin insanlara tabii olumsuz özelliklerini hep söyleniyor son dönemlerde ama e, çok da güzel e, insanlara vermiş olduğu bilgiler var. Değil mi? Hayatımızı kolaylaştırması adına. Yani eskiden söylediğim gibi çok azdı bilgiye ulaşma imkanlarımız ama şu anda daha fazla. Biz okuduğumuz dönemde arkadaşlar sadece okul kitapları vardı ve öğretmenlerimiz vardı bize bilgi veren. Ama şimdi sizler için ne kadar büyük imkanlar. Şu olayı, yani bu sizlere yaptığımız ders bile sizler için çok büyük bir imkan arkadaşlar.
Evet.
E, bunu da e, uygun şekilde yararlanırsanız size çok faydası olacağına inanıyorum. Yani olumlu yönde değiştirebiliriz bazı bilgileri arkadaşlar.
Evet hocam.
Ama bunu tabii ki oyun oynayarak da kullanırsanız bilgisayarı, bu da sizin için e, vaktinizi boşa geçirip sizin e, ufkunuzu daraltan bir rolü de olabilir. Bütün bilgilerin olumlu ve olumsuz etkileri olabileceği gibi.
Arkadaşlar, şimdi burada toplumsal gelişmenin unsurları dediğimiz zaman bakalım. Her şeyden önce toplumsal gelişmede ekonomik büyüme önemli arkadaşlar. Orta tabakanın genişlemesi önemli. Daha önce konuşmuştuk orta tabakanın ne olduğunu biliyorsunuz. Sosyal hareketlilik, sosyal toplum içerisindeki e, orta düzeye sahip insanların varlığını devam ettirebilmeleri. Toplumsal bütünleşme ve dayanışma arkadaşlar. Bunu öbür dersimizde anlatacağız toplumsal bütünleşmenin ne olduğunu. Eğitimin yaygınlaşması, demokratikleşme, dürüst adil yönetim, hukukun üstünlüğü, insan hakları ve toplumsal bütünleşme diyoruz arkadaşlar. Gerçi dayanışmayla yukarıda ifade etmişiz ama aynı şekilde yani insanların birbirlerine karşı olan e, aidiyet duygularını ve saygılarını, sevgilerini kabul etmeleri. Yani bakın bir tarafta ekonomik bir boyut var, diğer tarafta eğitim boyutu var, diğer tarafta siyaset boyutu var arkadaşlar. Ekonomi, şu kalemimizi alalım. Ekonomi, bir tarafta eğitim, çok farklı boyutlarda siyaset, aynı şekilde ve e, birlik duygusu. Bir toplumun gelişmesinin unsurlarıdır arkadaşlar. Yani toplumun genel olarak, bütün olarak e, daha iyi hayat şartlarına sahip olmasını ifade eder. Yani e, to, orta tabaka genişlemeden sadece üst tabakada bir e, gelişme olup halkın büyük bir kesimi yoksulluk içerisindeyse, kişi başına düşen gelirden daha düşük bir miktar alıyorlarsa bu toplumda bir gelişmeden bahsedemiyoruz. Onunla birlikte zaten diğer faktörlerin de e, aksadığını görebiliriz arkadaşlar. O yüzden yani ekonomideki büyümenin e, bir değişme olabilir, bir ilerleme olabilir ama gelişme olabilmesi için bütün bu özellikleri toplumda, bütün bu özellikler olmasa da bile en azından yarısına e, o toplumun e, sahip olması gerekir diyoruz arkadaşlar.
Evet hocam.
Teşekkür ediyorum Ümrancığım katıldığın için dersimize.
Ben teşekkür ediyorum.
Hoşça kalın arkadaşlar.